Sa mère les souvenirs.
Au moins, on va choper tout, tout ce qui est, euh, tout ce qui est vert.
Ya oğlum soğuk ya, vallahi bilerek yapmıyorum. Şimdi şelaleye gidiyoruz. Orada buzlu, buzlu dağlar var. Buzlu dağ sıralama. Ya işte anlayın işte, bilmiyorum, konuşamıyorum. Burası bomboş bir şey. Buzlu dağ sıralaması var burada. Özel makinelerle üzerinden gidebilirsin falan. Bizde o kadar para olmadığı için yapmadık. Bu tarz şeyler çok pahalı ya arkadaşlar. Hani geldim İzlanda yani balina göreceğim. Saatlerce bakacağım aurore boreale'a. Ondan efendime söyleyeyim. Ee, penguenleri göreceğim, bir şeyler göreceğim. Abi böyle bir şey yok yani. Ya da Blue Blue Lagoon'da duş alırım falan, termal. Yok abi yani şey. Zaten ülkede bir bok, pardon özür dilerim, bir şey olmadığı için her şeyi inanılmaz paralaştırıyorlar. Yani o bütün paketler mesela üç yüz euroya gidebiliyorsun. Yani üç yüz euro. Gitmem aga yani.
T'es un peu.
Kendin bile gitsen bak anasını satayım.
Ouais.
Yarığa bakın. Yarık çok büyük ya. Yani, yani mesela dedim ki Blue Lagoon'a kendimiz gidelim. Yok diyor. Yine de rezerve etmen lazım internette. Ya abi anlamıyorum ki. Rezerve bakıyorsun dolu. Yapmaya kalksan şeyle grupla beraber gitmen lazım. O da ekstra para. Yani onun için çok ya anlıyorum şimdi turizm turizm çok şey müthiş bir gelir getiriyor da biraz böyle zorluyorlar burada yani. Yani araban bile olsa anladın mı? Yani şey gittim oraya girişi ödedim değil. Geldin girişi ödesen bile giremiyorsun. Ana! Bu videoyu izliyorsanız bana para verin. Çok soğuk. Eksi on beş derece ya. Böyle bir soğukluk yok.
Damn.
O desene. Ah non, on descend. Non, je veux descend. Aşağıda yol vardı da buzlu diye önermiyorlar ama gideceğiz ya. Bir de düşüyormuş telefon. Abo.
Qu'est-ce qu'on peut faire?
On va continuer, voir. Euh, après, on peut-être on va faire le bas ici.
Ouais.
Hein.
On a le temps?
Ouais, on a une heure. Hein.
Vas-y. Biraz kısalttım çünkü. Niye kısalttım? Bu tripod biraz oynuyor, çok buna güvenmiyorum. Ya işte şelale. İleride yarık var. Yarıklardan artık bir şeyler oluşmuş, buzlardan eriyor falan. Ve böylece bir akarsu bağlanmış. Böyle. Allah bilerek yapmıyorum aga ya. Yedi kat giydim. Soğukluk yok. Şöyle ileride ezberlikler var. Ayıp. Da yavaş yürüyor ya. Manyak mı lan bu çocuk? Ha yani ondan diyorum ya. Şimdi o bu yerleri görmedik ya, yeşil ışınları. Görmediğimiz için işte şey yapman lazım. Her akşam kovalaman lazım. Her akşam kovalaman demen. Hani anladın mı mesela her akşam gittin gittin ondan sonra otuz euro verdin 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 yani. Üf, çok şey değil yani, çok bana mantıklı gelmiyor. Hani meblağ varsa bile mantıklı gelmiyor. Ya bir yerden sonra ben şey takılıyorum arkadaşlar ya, böyle insanları bak bir şey gelirsin görürsün, o şeyinden değilim. O, o sıkıntı yok. Mesela geldik işte turla gidiyoruz geliyoruz, her şeyi görüyoruz, sıkıntı yok falan. Bir yerden sonra mesela geliyorum bir yere, gördün yani vermişsin meblağını ama şey var. Hani bir gezi yaptın, hani katkıda bulundun o ülkenin ama bir belli kısım var görmen lazım orada ama o V I P kısım ya. İşte bu insanları aptal yerine koyup paralarını sömürme. Bir de var ya şey, ha, Blue Lagoon olayı bak yine gidilir şey yapılır ama yarım saat. Ya abi ben geldim buraya, duş alacağım, göreceğim. Benim işim zaten grupla beraber. E bir de mesela denk getirmen lazım. Hani çıkman lazım. üç saat bekleyip gene bir yarım saat. Ya sevmediğim şeyler ya. Hani versen ayrı konu. Verdikten sonra da yine, yine rezil oluyorsun. Ki verince de kendimi salak, salak hissediyorum. Gel de şey ya. Ama güzelmiş ama ya. Güzelmiş lan.
Kaç dakika oldu? altı dakika. Vaa. Bir tane vardı ya mesela adam şey diyor. Ananınki. <laughs> O çok güzel ama ya. Şey çok. Ha, duman çıkıyor ya. Bu nasıl oluyor? Duman gö- gözüküyor mu şeyden? Abi duman niye çıkıyor? Ha şey su şeyler tabii. Ha burada şey gibi gözüküyor böyle toz gibi gözüküyor mu? Yok tabii. Su parçası damlacıkları. Müthiş bir şey ya. Müthiş bir şey yani. Diyecek hiçbir şey yok. Neyse. Böyle. Evet. Şöyle arkadan video çekiyorum. Şöyle şöyle. Burada engel var. Geçemiyoruz. Bak orada icebergler orada. Şöyle zoom yapayım. Şurada. Motocross gibi bir şeyden geçebiliyorsunuz orada. Hani yarı moto yarı, yarı jet, jet ski gibi bir şey var böyle. Olay bu. İşte yarığı görüyorsunuz. Buradan akıyor. Tabii normalde aslında işte önceden hani bak bu yol bu yolu kapatmışlar. Çünkü kış olduğu için sıkıntı ama yazın çok rahatlıkla buraya kadar gidebiliyormuşsunuz. Evet arkadaşlar, bu kurutulmuş köpek balığı. C'est c'est un, c'est un truc quoi? C'est comment ça s'appelait? Le
Le requin fermenté, le ar arcar.
Le requin fermenté de Arca. Euh, attends.
Je <laughs>
Bu fermente edilmiş köpek balığı. Bu köpek balığı Iceland.
Du requin, du coup, du Groenland. Requin.
Grönland köpek balığıymış. İnsanlar bunu yiyormuşlar hani zor durumlarda oldukları için. Normalde zehirli bir köpek balığı ama fermente edile edile yani işte tuz serpiliyor, gömülüyor, tekrar yıkanıyor, tekrar tuzlanıyor. Böyle bir hale geldi. Bu normalde yenilmez. Çok ağır bir tadı var. Yanında da bir shot verdiler. Bir de su verdiler. Diyor ki biraz yiyin, on beş saniye ağzınıza çiğneyin, mutlaka sonra için ağır diye. Şimdi bakacağız aga. Alors vas-y.
Il a beaucoup d'ammoniac.
Çok amonyaklıymış. Vas-y, euh, je te laisse. Ensemble. Şöyle koyayım da amına koyayım. Ha.
Oğlum kokmuş çoraba benziyor. On dirait, on dirait des chaussettes pourries.
Mm. Mm.
Rien.
Mm, mm, mm.
Ya rien, c'est pas. Yani başlangıçta o koku kötü de. Yiyince şey
C'est pas bon.
tabii yani güzel bir tat değil. Mais bon, c'est c'est pas non plus. Euh...
C'est pas bon. Yeah.
Vas-y, deux deux. Allez. Vas-y, you. <laughs>
Je regarde comment on l'appelle, pourquoi on l'appelle comme ça, comment il est préparé.
İşte bu. Pro- protein bakımından yüksek. Ya adamlar üşüyorlar, soğuk, doğru düzgün yemek yok, üretim yok, tarım yok. Ondan işte o zehirli köpek balığı nasıl yenilir?
Mm.
Böyle yenilir. Moi j'ai mangé.
Tu dois vraiment le mâcher en fait longtemps.
Çok çiğnemek gerekiyormuş. Non. Evet.
Mais non. C'est moins pire.
Et le nom, et le nom c'est quoi? İsmi? Yemeğin ismini söyleyeceğim size.
Akarl. Akarl. Akarl.
Akarl. Akarl. Grönland köpek balığı.
Akarl.
Et c'était son urine et son sang étaient en même temps, c'est ça.
C'est ça.
Köpek balığının idrarı ile yani dışkısıyla kan dolaşımı aynı yerde e, imiş. Ondan dolayı da köpek balığı zehirli yani yenilmez. Akarl işte zaten tipik Iceland. Zamanında insanlar bunu yiyerek yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlardı. En azından yani enerji enerjilerini alıyorlardı. Bugün de işte bir uzun kaplıcalara gittik. İşte o zaten videoları göreceksiniz. Şu an oradan dönüyorum. Bugün ben geceden çıkacağım yola. İstanbul'a döneceğim. Arkadaşım devam devam ediyor. üç dört gün daha burada. Hem ucuz olsun hem de her şeyi görmüş oldum. Çok da ben bir, bir ülkeyi gezerken yani bir şehirde iki günden fazla zaman ayırmanın sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Çünkü koca İstanbul bile iki günde yapabiliyorsunuz hani. Bir normal turist olarak.
En gros, vu que le, le requin n'urine pas, bah ça, Sa chair, en fait, elle est, elle a beaucoup d'acide urique. C'est ce qui donne euh, l'odeur, le, la- le fait qu'il est, qu'il n'est pas euh, possible de le manger comme ça, en fait, sa chair.
C'est l'odeur en fait. Non, c'est c'est la viande.
C'est c'est la composition, c'est vraiment la viande.
C'est parce que quoi?
Il n'urine pas, le, le, le requin n'urine pas, en fait. Il n'a pas de système pour, euh, pour uriner. Donc, euh, en gros, il y a l'acide urique qu'on voit, on le mélange à notre, notre corps le fait pas- a des reins pour, euh, pour utiliser justement et filtrer l'urine, et on met dans de l'eau, et cetera.
Ah. Ah, lui, il a pas ça, donc il le, il le jette comme s'il transpirait, quoi.
Lui, il n'a pas ça. C'est ça, tout à fait.
Yani aslında köpek bal köpek balığında dışkısını atacak uzvu organ yoktu. Yokmuş yani. Olmadığı için de hani bir böbrek e, organına benzer bir organa sahip olmadığı için işte kanda dolaşır gibi doğal yollarla atıyormuş yani.
Et en gros, ils doivent justement, voilà, l'enfouir dans, dans le sol pendant environ six à douze semaines, ouais, oh là, pour justement euh, ensuite le faire sécher pendant quelques mois, le temps que justement euh, euh, elle diminue, la- l'acide urique, bah, elle diminue dans, dans la chair en fait.
Hmm.
Et c'est après qu'il peut, qu'on qu'on peut le, le- le manger.
altı on iki hafta e, aralığında, altı ile on iki hafta arasında köpek balık e, toprağın altında e, gömülerek muhafaza ediliyormuş ki tam idrarı bütün vücudundan atabilsin diye. Sonra işte o işlemler yapılıyor. Donc il enterre une fois, c'est ça?
Mhm.
Ouais. O, o diğer masada da Japonlar var ya. Böyle bir manga anime konuşasım var ama. O zaman on, on fait la chat. euh, Ouais. Ah oui putain.
C'est à ça que ça ressemble quand il le sèche.
Vraiment? Kurutulduktan sonra. Buna benziyormuş. On dirait, on dirait les...
C'est faisant, c'est comme les faisans, faisandais.
On dirait Evil Meeting.
<laughs> Ouais, c'est ça. Accroché. euh. C'est moins pire de ce que, ce que je pensais. Parce que les gens, les gens, ils- en fait, les gens, ils dramatisent trop, hein.
Ouais, ça va, ça va. Ouais, c'est ça quoi. Ya yorumlardan şey dinliyoruz hani yiyen ölüyormuş falan çok kötü ama yapacak da bir şey yok yani.
Ils dramatisent. Tu vas vomir, ça va être. euh, Ça va. Bon, bon, on, on a mangé des petits. Je, je- si je mange un steak, euh, je dis non. <laughs> Un steak d'un truc comme ça, je... non.
Doğru, küçük gerçi yani küçük.
Mais ça va.
Mais bon, si t'as faim, je mange moi. Imagine dans, enfin, dans des circonstances beaucoup plus hard.
Ouais. Mais en petit, en petit, hein. Euh, Une petite barre de trucs de ça, ça va.
Tu veux dire quelque chose? Je vais fermer. Voilà, c'est trop réfléchi là.
cinq, cinq sur dix. Au niveau du goût, cinq sur dix. Mais voilà. Ça, on peut le manger, donc c'est cinq.
On üzerinden beş. Yenilir diyor. beş.
<laughs> C'est comestible.
O ben de yani böyle küçük küçük bir kare şeklinde yedi diyorum yani.
Et ça sent vraiment l'ammoniaque quand tu le mâches. Faut le mâcher en fait.
Ouais. Hadi ciao, görüşürüz.
Oui.